Orospu çocukluğu yapmayın.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım? Ananın amı.
Bu gay mi? Haklıymışsınız.
Abi kolumda delik açtın resmen.
Nerede Memati? Cehennemin dibinde. Nereye kaçmış?
Yoksa bu bıçağı yine sokardım.
Artık beklemeliyiz. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ne diyorsun ama?
Gözünü dört açmayanı.
Göz yaşını siker.
Niye abi?
Yarrağım anana modifiye. Yalnız iyi çektin ha. Anan nani.
Bu arabanın dokunulmazlığı var.
Efendim.
Çok da yarrağımda. Siktir git dedim ama.
Daha başım burası.
Yarrağım.
Başım burası.
Anasını amına koyayım gelmez.
Parçala be. Çıkacak, kuş çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, civciv.
Oğlum neye gülüyorsun?
Anlamadım abi.
Benim moralim çok bozuk.
Vay orospu. Aha. Sana bir otobüs.
Tamam o zaman. Bak ne kolay ikna alıyorum dayı.
Vay orospu çocuğu.
Motoru ne yapacağız abi?
Anneni getirirsin.
Yallah.
Şu muhasseb halek am.
Yallah yürü. Tövbe estağfurullah.
Aslanım.
Memnun oldum. Bahsinizi duydum.
Ben de seni Eskort sitesinden tanıyorum.
Birader sen iyi araba
Sistemin düzeni.
Siktir git adama.
Bana abi deme.
Hasbinallah. Boruya vuracağım şimdi.
Senin anan sikir. Sus lan yürü.
Mahkemede benim ismim telaffuz edilirse seni ana...
Amına geri
Mevcut kardeşlerimin varlıkları.
Konuş artık.
Anasını neyse attım.
Bunu kesip
Bak ya gene yaptı bana.
Şov yapma vakti gelmiş.
Yavaş oğlum iyi diyorsun ha.
Memati.
Ne diyor Şahin?
Ne desem ne desem.
Gözümden öpüyorum. Şimdi koyarım.
anayın amı
beş dakika.
Siktir git dayı ya.
Birisini ihbar etmiş.
Kim götümü elledi be?
Da yolun sonuna geldi.
Evet, yarran yemiş bulunmaktayız.
Ruhsat lütfen.
Hasbinallah. Boruya vuracağım şimdi.
Hursuz hursuz.
Orhan.